Allah razı olsun. Allah kolaylık versin. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ya Erhamer Rahimin otuz bir Mart seçimlerinden almış olduğu bu zaferi Emet halkı için harcamayı kendisine nasip eyle. Şu anda başkan seçilmesinin töreninde burada hazır ve nazır bulunuyoruz. Bu merasimi hayırlı ve mübarek eyle. Ya Erhamer
Emet güzel kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet.
Başkanım attığı yere bir daha kaldı.
Hepimiz hayırlı olsun inşallah. Hepimiz hayırlı olsun. Rabbim hakkımızı hayırlısı nasip etsin inşallah. Hoş geldiniz.
Halkın iradesi sandıkça tecelli etmiştir. Bu görevler zor görevler. Biz beş sene önce başkanımdan emaneti devraldık. Şimdi de emaneti geri devrediyoruz. Hayırlı olsun başkanım. Tebrik ederim.
Değerli arkadaşlar, Emet'te güzel bir demokrasi bayramı yaşadık. Bu birlikte yaşadığımız demokrasi bayramından halkımız bizlere teveccüh gösterdi. Beş yıl önce yine alkışlar eşliğinde Hüseyin Başkanımıza devrettik. Bugün de alkışlar eşliğinde sağ olsunlar aynı bayrağı bize devretti. Artık çalışma sırası bizde, söz sırası onlarda. İnşallah yine hep beraber biz Emetliyiz. Emet'te ne yapılması gerekiyorsa sizlerle birlikte, başkanımızla birlikte herkesin fikrini alacağız. Güzel işletmeler yapmaya, kanımızın son damlasına, nefesimizin son damlasına kadar mücadele edeceğiz. Çünkü bu Emetli bu güzel hizmeti hak ediyor. Onlar için bu yoldayız. Bu yolda gayret gösteren bütün Diğer belediye başkan adayı arkadaşlarımızla kutluyorum, tebrik ediyorum. İnşallah Emet için en güzel günler bizleri bekliyor. Hepinize hayırlı olsun, uğurlu olsun arkadaşlar.
Biz de İl Genel Meclisi'nde bulunduğumuz süreçte de elimizden bir şey geldiği anda buradayız Allah'ın izniyle.
Sağ olsun. Eksik olsun.
Allah muvaffak etsin inşallah.
Beraber çalışacağız zaten bundan sonra.
Amin.
İnşallah. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı.
Ben size geçireyim başkanım. Başta Emetli kardeşlerime teşekkür ederek söze başlamak istiyorum. Bu makama yeni gelmedik. Bıraktığımız yerden geri geldik. Üçüncü defa Emetli kardeşlerimizin hizmetkarı olarak bu makamda oturmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Bu mutluluk ve gururu hep beraber yaşıyoruz. İnşallah nerede kalmıştık deyip yine Emet'e en güzel hizmetleri vermeye devam edeceğiz. Ve bizler için bu Emet Belediyesi'nin kapısı her zaman Emetli kardeşlerimize açık olacak. Burası sanki evlerine gelmenin, gitmek gelmenin huzurunu bu belediyeye geldiklerinde hissedecek. Emet Belediyesi'nde barış, huzur ve sükunet hakim olacak. Bizler de Emet Belediyesi'nin çalışanları ile birlikte büyük bir Emet Belediyesi ailesi olarak Emetli kardeşlerimize en güzel hizmeti vermeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.